Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye ile ilişkilerimizi bozmasına izin vermeyeceğiz. Değerli izleyenler, İran İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi, komplocu güçlerin İran ve Türkiye ilişkilerinde sorun icat etmesine izin vermeyeceklerini söyledi. Tahran'a resmi ziyaret gerçekleştiren İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüşmesinin ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Vahidi, iki ülke ilişkilerini değerlendirdi. Türkiye ve İran arasındaki ilişkilerde iki ülke halkının çıkarına hizmet edecek daha derin yeni bir dönem başlayacağını belirten Vahidi, komplocuların İran ve Türkiye ilişkilerinde sorun icat etmesine izin vermeyeceğiz. İran ve Türkiye stratejik ilişkileri genişletme iradesini göstermişlerdir. Bu dost ülke, Türkiye ile ilişkileri derinleştirmek için iyi bir başlangıçtır diye konuştu. İçişleri Bakanı Soylu'yla terörizmle mücadele, sınır güvenliği, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı alanında işbirliğiyle ilgili çok önemli görüşmeler yaptıklarını aktaran Vahidi, İsrail ve A B D'nin tahrip edici rolüyle Afganistan'daki gelişmeleri de ele aldıklarını kaydetti.